Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir fırın sütlaç yapacağız sizlerle. Her zaman şaşmayan bir ölçüyle ve muhteşem kıvamıyla çok güzel bir lezzet. Biliyorsunuz ki sütlacı doğru ölçülerle yapıldığında harika oluyor. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen tarifimize başlayalım. Evet, ilk olarak pirinçlerimizi pişiriyoruz. Yarım su bardağı pirincimizi iki su bardağı suyla pişireceğiz. Güzelce yumuşayıp açılana kadar pişiriyoruz. Kaynayan pirinçlerimizi ara ara karıştırıyoruz. Evet, pirinçlerimiz pişti. Suyunu çekti. E, pirincimize bir litre beş su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Ocağı kısık ateşe alıyoruz. beş su bardağı süt, bir paket şekerli vanilin ekliyoruz. Şöyle bir tur karıştırıp e, kaynamaya bırakıyoruz. Biz de bu arada e, süt ve pirincimiz pişerken nişastasını yapalım. üç yemek kaşığı nişastanın içerisine yarım su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Ve nişastamızı güzelce karıştırarak çözdürüyoruz. Ben mısır nişastası kullandım. Siz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Güzelce çözdürüyoruz. Ardından kaynayan sütlacımızın içerisine koyacağız. Evet, hazırladığımız nişastamızı kaynayan sütlacımızın içerisine koyuyoruz. Ardından bir su bardağı toz şekerimizi de ilave ediyoruz. altı kişilik yapılacak bir sütlaç için bir su bardağı şeker yeterli geliyor. Tam kıvamında oluyor. Ama siz şeker oranını kendi damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Evet, artık bir on beş dakika kadar sütlacımızı kaynamaya bırakıyoruz. on beş dakika sonunda artık kaselerimize alacağız. Sütlacımız pişti. on beş dakika kadar kaynadı. Hafif hafif bu şekilde bir koyulaşma olduğu zaman kapatıyoruz. Artık kaplarımıza yerleştirebiliriz. Isıya dayanıklı fırın kaplarımızın içerisine üzerlerinden birer parmak eksik kalacak şekilde sütlacımızı eşit şekilde paylaştırıyoruz.
Evet, tamamını doldurduk. E, fırın tepsimizin içerisine suyla dolduruyoruz. Kaselerimizin yarısına gelecek şekilde soğuk su ilave ediyoruz. Evet. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece. Arkadaşlar sütlaçlarımız pişti. Fırından aldık. Gerçekten muhteşem oldu. Soğuduktan sonra servisini yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz üzerine. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.